Saat on sekiz otuz beş. Ahmet Ada. Saat on sekiz otuz beş. Birazdan çekip gideceğim. Tenha bir sokaktan, kuşlardan, kuşlardan. Sigaramın dumanını, denizi, çiçekleri, kumral yağmurları geçerek. Birazdan gideceğim, güz kırgınlığı bırakarak. Bütün hüzünlerim bir cumartesiye akacak. Sevgili abla, güzel kız kardeşim, hoşça kal. Yalnız keder verdim sana, hüzün biraz da. Şiirler, şiirler, kapkara yüreğimin içinden, yalnız onlar kalacak defterler arasında. Hoşça kal dünya, hoşça kal kardeşim. Çığlıklarım duyulmaz oldu kara kalabalıklardan. Biliyor musun, kaldırımlardır abla, serseri gövdemi güze hazırlayan. Saat on sekiz otuz beş, radyoda blues saati. Yüreğimde sulanmış sardunya serinliği. Bahçe kapısında kuşlar, kuşlar. Ömrümün adı sokakta rüzgar ama eski rüzgar.